Merhaba arkadaşlar. Bugün oğlaklar ve yükselen oğlaklar için konuşuyor olacağız. Zodyak'ın en disiplinli, en kararlı, hadi konuşmayı bırak da artık yapalım şu işi diyen burcuna geçiyoruz. Tabii ki bu burç Oğlak Burcu. Bu videoda klasik bir Oğlak Burcu'nu anlatmayacağım. Herkesin bildiği işte çalışkandır, düzenlidir gibi böyle bir masal anlatmayacağım bugün. İşte kader sayılarından aura renklerine, karmik sınavlarından gölge yanlarına, hatta hangi yaşlarda hangi ruhsal kırılma noktalarından geçtiğine kadar derin bir inceleme yapacağız. Hazırsanız başlıyorum. Eğer oğlaksan ve yükselenin de oğlaksa ya da yükselenin oğlaksa sadece, hayatında ya da bir oğlak varsa bu videoda sana ha ben bu yüzden böyleyim gibi bir cümle dedirtebilir. Hazırsan başlıyorum çünkü oğlak diğer burçlara göre bir tık daha bizi yorabilir. Evet, sabır, disiplin, emek ve başarı frekansına giriyoruz oğlak burçlarında. Şimdi nedir bu Oğlak Burcu, yani enerji yapısı nedir diye baktığımızda Oğlak dediğin yürüyen, plan, sabır ve sonuç makinesi diyebilirim. Herkes hayal kurarken o zaten kendine böyle bir çizelge çıkarıp hazırlamıştır her şeyi. Spiritüel boyutta bu burç aslında toprağın ruhsal ağırlığıyla bağlıdır. Ayakları yere sağlam basar. Ama tabii uçmayı bilmez demiyorum. Ama önce merdiveni kurar, sonra çıkar. Yani sonra uçmaya başlar. Birazcık böyle kontrolcüdür Oğlak burçları. Oğlak dünyaya istikrar getirmeye gelmiştir diyebilirim. Çünkü görevi hedef koymak. Ve koyduğu o hedefe son gazla gitmek. Yani düşse bile hemen kalkar Oğlak burçları. Sabırlıdır, böyle yapı, sorumluluk sahibidir. Oğlağın DNA'sı budur çünkü. Ama tabii şunu da söyleyeyim, bu kadar güçlü bir yapı kolay gelmiyor hayata. Çünkü her güç aslında bir bedelle gelir. Tabii birazdan bu bedelleri de konuşuyor olacağız. Temel özelliklerine bakacak olursak, disiplin artı zaten sorumluluk, oğlağın enerjisi bu yönde ilerliyor. Planlama, strateji, organizasyon, kolay kolay böyle yıkılmaması, dağılmaması, kolay pes etmemesi, bunlar hep oğlağın en önemli özelliklerinden. Az konuşur, çok iş yapar. Duygusal değil de, yani duygularıyla değil de daha böyle önce mantık çalıştırır, önce hedefe kilitlenir. Hem güven verir aslında ama hem de sınır koyar bir taraftan. Yani aslında oğlak güvenin adıdır, kararlılığın şeklidir diyebilirim. Şimdi spiritüel yönlerine gelirsek, burası gerçekten çok önemli oğlak burçları için. Oğlağın renkleri genelde aura rengi, kahverengi, siyah, gri, böyle bu tonlardadır. Toprağın rengi, gücün rengi, köklenmenin rengidir. Oğlak ruhsal varoluş amacını sabır enerjisiyle liderlik eder.
Tıpkı boğada olduğu gibi oğlaklar da çok sabırlıdır. Karmik derslerine gelecek olursam birazcık hırslıdırlar. Yani kontrol ve başarı hırsı vardır oğlak burçlarında. Ama bazen bu duygudan kopuş da olarak yansıyabilir. Yani evren oğlağa hep böyle dengeyi kur, işte maddiyat, maneviyat ikisini birden taşı gibi bir ağırlık verir. Bu da oğlağın üstünde çok böyle kontrolcü ve onu sürekli böyle tetikte tutan bir ruh hali yaşatır. Oğlak Burcu hayatta şunu öğrenmeye geliyor. Disiplinle yüksel, işte sabırla büyü, emekle ışık ol insanlara gibi. Emek vermeyi çok sever. Çünkü zaten liderdir, yani lider bir burçtur. Sessiz bir gücü de vardır ama böyle dağ keçisi gibidir yani. Yavaş ama istikrarlı tırmanır Oğlak burçları. Ve zirveye geldiğinde, zirvede nefesini toplayınca dönüp böyle başkalarına da yol gösterir. Yol göstermek de ister. Yani hep böyle bir insanları yönlendireyim, insanları etkileyeyim modu hep açıktır oğlakların. Güçlü yanları ise sabır, dayanıklılık, güçlü organizasyon mesela işleri, hedef bilinci bu çok yüksektir. Daha böyle liderlik ve otorite, özellikle çok otoriterlerdir. Maddi ve manevi güven kurma gücü çok yüksektir. Şöyle bir şey söyleyeyim, bir oğlak bir şeyi istiyorsa onu yapar. İstemezse de konu onun için tamamen kapanabilir. Oğlak Burcu ne istediğini bilen ve istediği şeye fokuslanan bir burçtur. Tabii gölge ve karma çatışmaları da yaşar. Böyle içsel aurası sanki bir karanlık oda gibidir Oğlak burçlarının. Bu da aslında neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Çok fazla ciddiyet. Yani hayattan böyle keyfi kaçabilir, keyif almayabilir. Çünkü o kontrol ve hırs onu böyle bir tükenmişlikle enerji alanını çok kirletir. Duygularını da bastırır bir taraftan. Bunu kimse bilmez, kimseye göstermez ama içinde tabii ki fırtınalar kopar. Böyle dolup taşar. Hani başarısız olursam, değerim görülmezse ya da benim değerim yok inancı vardır. Oğlak burçlarında aslında kökeninde sosyal bağlar ihmal edilebilir. Yalnızlık korkusu da vardır. Bu gizli tetiklenebilir. Gizli bir korkudur. Oğlak bazen güçlüyüm diye aslında duygularını içine gömer. Ama evren der ki ona izin ver de aksın. Yani bu kadar kontrolcü olmana gerek yok. Ama tabii ki bunu başarabilen oğlak henüz görmedim ben. Oğlak burçlarının kader sayısı 8'dir. 8 sayısı ne demek biliyor musunuz? Güç demek, otorite demek, karma ve döngü demek. Yani tam da Oğlak burcuna yakışır bir sayı diyebilirim. Bu aslında 8 kazandığın kadar sınanırsın, sabrettiğin kadar yükselirsin demek de oluyor aynı zamanda. Bir oğlak hayat yolunda 8 enerjisiyle yürüdüğü için Düştüğünde daha güçlü kalkarsın, evet, ama tabii ki o düştükten sonraki toparlanma genelde çok uzun sürer. Yani toparlanma süreci uzun sürer. İçsel olarak bunu kabullenemez çünkü. Şimdi yaş evrelerine baktığımda 20'li yaşlar genelde emek vermek, emek üzerine kurulur, temel kurulur, öyle söyleyebilirim. 30'lar genelde sınav yıllarıdır. Ağır dersler gelir Oğlak burçlarına 30'lu yaşlarda. 35'e kadar. 35-40'da ise daha böyle bir otorite kurma, daha statüde işte liderlik etme durumuna geçerler. 40 sonrasında da ruhsal bilgelik, sağlam kök ve yükseklik alanlarına geçiş yaparlar. Yani Oğlak aslında yaşlandıkça gençleşen ruhlardandır diyebilirim. Enerjisi çok çok bitmiyor. Genelde dediğim gibi 40'tan sonra o üzerine yerleştirdiği otoriteyi daha baskın bir halde bunu etrafındaki insanlara da yansıtmaya başlar. Şimdi Oğlak burçları hangi ritüelleri yaparlarsa şifalanırlar. Bunları da hemen söyleyeyim. Bir kere topraklanma meditasyonu çok önemli Oğlak burçları için. Günlük hedefler koymalılar. Yani plan defteri, doğa yürüyüşleri, tırmanış olabilir. Renkleri hani siyah demiştim ya, siyah kahverengi tonları. Gene bu renklerde mum ritüelleri yapabilirler. Yeni ayda da gene böyle disiplin niyetleri çalışmaları da yapabilirler. Şimdi bu burç kararlılığı uyguladığında hayat zaten akmaya başlar. Aşk frekansına baktığımda da oğlak için aşk böyle pembe değil de hani toz pembe derler ya aşk için. Onun için betonmuş gibi düşünebilirsiniz, yani sağlam. Sağlam olmazsa yıkılır. O bunu bilir. O yüzden aşk eşittir güven artı sadakat artı istikrar anlamına gelir. Çünkü dışarıdan soğuk görünür ama tabii severse de ömürlük sever. Yani duygusuyla değil davranışsal olarak da bunu çok net gösterebilir. Gelelim Oğlak burçlarının en uyumlu olduğu burçlara. Evet, Oğlaklar boğayla anlaşırlar. Çünkü aynı elementteler, aynı güven tonu taşırlar. Gene toprak grubundan Başak'la uyumludurlar. Çalışma, plan, düzen uyumu kurarlar. Akreple de anlaşıyorlar. Bu da zaten tutku güç dengesini dengeler. Yengeçle de anlaşabilir biraz. Bu duygusal şefkatle böyle toprak birleşirse yani romantik bir ilişki olacaktır diyebilirim. Bu ilişkiler hayat dersi değil de hayat ortaklığı taşır oğlaklar için. Tüm oğlaklara ve yükselen oğlaklara şunu söyleyebilirim. Sabırla kurduğun yapı kaderinin tapınağıdır. Evet, çok sabrediyor oğlaklar ama bunu hırsla değil de daha böyle akışta, kontrollü bir şekilde yaparlarsa ve uygularlarsa kendilerini daha iyi hissedeceklerdir. Eğer buraya kadar dinlediysen belli ki bu frekans sana dokundu. Videoyu beğenmeyi unutma çünkü bu enerjiyi büyütmek bizim elimizde. Kanalıma abone olursan da çok mutlu olurum. Hem senin enerjin kolektif alana karışır hem de yeni videolarda tekrar buluşuruz. Güzel oğlaklar, disiplin sizin gücünüz, bunu unutmayın. Bir sonraki burçta görüşmek üzere. Kendine iyi bak, hoşça kal.